Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba gençler. Bugün sizlerle elektrostatik konusu öğretici test bir çözümleri ile beraberiz. Bakın ilk sorumuzda çevremizi dikkatlice incelediğimizde elektriklenme çeşitlerine günlük hayattan birçok örnekler bulabiliriz. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangisi elektriklenme sonucu gerçekleşir? Bakın birincisi fotokopi makinesindeki silindirden kağıda toner aktarımı yapılması. Bakın fotokopi makinesinin içerisinde böyle parlak beyaz bir silindir var bakın gençler. Böyle. Buna dram denir bakın. Buna dram. Bakın bunun yüzü parlaktır. Fotokopi makinesinin çalışma prensibinde fotokopi makinesinin üstüne konulan döküman buradaki mercekler vasıtasıyla ne yapılır? Kağıt üzerine yansıtılır. Buradaki alttaki kağıt üzerine kağıt üzerine yansıtılan dökümanın üzerindeki bilgiler bu dram denilen kağıda, fotokopi kağıdı sarılmaya başlanır. Sonra elektriklenmeden dolayı bu fotokopi kağıdının içerisinde kuru boyalar vardır bakın. Bu kuru boya statik elektriklenmeden dolayı drama yapışır. Drama yapışan o elektriklenme kağıt üzerindeki bilgiler üzerinden geçip kağıt üzerindeki bilgilerin her bir mesela A harfi, B harfi, C harfi burada boyalı hale gelir. Sonra fırın ünitesi vardır. Fırından geçerken de o pişirilir ve iyice oradaki boyalar kağıt üzerine işlemiş olur. Demek ki buradaki dramın boyaları, bakın kuru boyaları, onu da toner denir bakın gençler. Toneri tutmasındaki sebep nedir? Statik elektriklenmedir. Aynen bu mesela oto e, boyamalar var ya gençler. Oto boyamalarda işte statik boya diye yazıyor tabelada. İşte statik boya diye yazmasındaki sebep otomobile elektrik veriyor. Bakın doğru akım veriyor. Bu doğru akım bu arabayı yüklemeye başlıyor. E boya da nötr olduğuna göre her bir zerresi boya moleküllerini çekiyor. Ve arabanın her yeri hiç böyle artma olmadan, boşluk kalmadan boyanmış oluyor gençler. Demek ki fotokopideki olay bu. İkincisi, Demiş ki çok sık temizlenmesine rağmen televizyon ve bilgisayar ekranlarının tozlanması. İşte bunda da statik elektrik var bakın gençler. Elektrik akımı geçtiği zaman televizyon ekranı ya da bilgisayar statik elektriklenme yapıyor. E bizim toz da havada dolaşan toz da nötr olduğuna göre yüklü cisim yüksüz cismi çektiği için bunlar tozu çekiyorlar. Üçüncüsü, bir A V M'den içeri girerken kapının otomatik olarak açılması. Bu olayda gençler statik elektriklenme yok. Bu olayda on ikinci sınıfta göreceğiniz fotoelektrik olayı var. Fotoelektrik olayında o kapıdan geçerken ki optik sinyaller var bakın. Optik her zaman, optik ışın her zaman oradaki kutuya düşmektedir. Ama biz geçtiğimiz anda oradaki ışın düşmesi kesiliyor. Kesildiği için de kapı devre tamamlanıyor ve kapı dönmeye başlıyor. Demek ki burada statik bir elektriklenme yok. Burada fotoelektrik olayı var. O halde bizim doğru cevabımız B seçeneği olur. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Yalıtkan zemin üzerinde duran K ve L iletken küreleri birbirine dokundurulma, dokundurulup ayrılmaktadır. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Bakın öncelikle K'nın yükü artı beş Q, L'nin yükü ise artı Q. Peki bu iki küre birbirlerine dokundurulduğunda neye sahiptir gençler? Ortak bir yüke sahiptir bakın. Şöyle ve böyle. Bakın ikisi dokundurulduğu zaman toplam yük nedir? K'nın yük toplamı ile L'nin yük toplamıdır. Yani artı altı Q'dur. Peki ikisi birbirlerine dokundurulduğunda toplam yarıçap nedir? R artı iki R'den üç R'dir. Peki dokundurup ayırdıktan sonra K'nın yükünü biz nasıl buluyorduk gençler? Bakın toplam yük bölü toplam yarıçap çarpı istediğim kürenin yarıçapı idi. altı Q'yu üç R'ye böldüm. R ile çarptım, artı iki Q aldı. E, toplam yüküm artı altı Q olduğuna göre bu durumda L'ye gelen yük miktarı yine toplam yük, toplam yarıçap, istediğim kürenin yarıçapı. Bakın altı Q bölü üç R çarpı iki R'den ne çıkacaktır? Artı dört Q olacaktır. Demek ki bunlar ayrılınca ne oldu bakın gençler? K'da yükleme oldu. L'nin de yükü değişti. Demek ki K'nın yükü ne oldu? Burada artı beş Q iken artı iki Q oldu. Peki bu artı beş Q'yu biz nasıl gösterebiliriz? Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane artı diye gösterebiliriz. Peki buradaki artı Q'yu nasıl gösteririz? Bakın artı gösterebiliriz. Bir de şuradaki artı eksi nötrleri gösteririz. Zaten artı eksi nötr, bunlar toplamı nedir? Sıfırdır. Demek ki bu da L'dir. Bakın bu K, bu da L'dir. Peki ikinci durumda burası ne oldu? Q üssü K oldu. Burası ne oldu? Q üssü L oldu. Yani Artı beş Q iken yükü ne oldu bakın gençler? Artı iki Q oldu. Bunun artı iki Q'ya düşmesi ne demektir? Demek ki buradan elektronların buraya gelmesi demek bakın. Buradaki elektron buraya geldi, bunu nötrledi. Buradaki elektron buraya geldi, bakın bunu nötrledi. Buradaki elektron da buraya geldi, bunu nötrledi. Demek ki L'den bakın gençler L'den K'ya üç tane elektron geçti ya da eksi üç Q kadarlık yük geçişi oldu. Burayı nötrledi. Peki burada ne kaldı bu durumda? Demek ki burada bir artı yük kaldı. Burada da bir artı yük kaldı. Yani artı iki Q oldu. Peki burada ne kaldı bakın? Burada bir tane artı vardı. E bu elektron gitti, ikinci artı oldu. Bu elektron gitti, üçüncü artı oldu. Bu elektron gitti, dördüncü artı oldu. Demek ki buranın son yükü de ne oldu? Artı dört Q oldu. Şimdi öncülerimize bakalım gençler. Birincisinde K küresinin son yükü artı iki Q'dur demiş. K'nın son yükü artı iki Q. Evet doğru gençler. İkincisinde bakın demiş ki L küresinden pardon K küresinden L küresine artı üç Q geçer. Artı yükler asla geçmez ve hareket etmezler. Peki üçüncüsünde L küresinden K küresine eksi üç Q kadar yük geçer demiş. Bu da doğru gençler. L'den K'ya eksi üç Q kadar yük geçer. O halde bizim doğru cevabımız bir ve üç olur. Yani C seçeneğidir. Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Bakın burada yalıtkan zemin üzerinde duran özdeş iletken kürelerin yük miktarları sırasıyla eksi Q, Q L ve artı iki Q'dur. Bu kürelerden K küresi yalıtkan sapından tutularak önce L küresine sonra M küresine dokundurulmaktadır. M küresinin son yükü eksi Q olduğuna göre başlangıçta diyor bakın L küresinin yükü kaç Q'dur? Peki bu denilenleri yapalım gençler. Önce K küresi yalıtkan sapından tutulup L küresine dokunduruluyor bakın. Dikkat ederseniz burada bizim kürelerimiz özdeş bakın. Özdeş demesi bizim işimizi kolaylaştırıyor gençler. Bakın K küresini aldım. Ben L küresine dokundurdum. Peki K'nın yükü nedir bakın gençler? Eksi Q'dur. Ama L'nin yükünü bilmiyoruz. K'yı L'ye dokundurduktan sonra biz bunları ayırdık. Burada ne oldu? Q üssü K oldu. Burada ne oldu? Q üssü L oldu.
Bakın bunların yarıçapları aynı, yani özdeş. Sonra buradan çıkan K'yı, bakın buradan çıkan R yarıçaplı Q üssü K'yı biz kime dokundurduk? Yine R yarıçaplı M küresine dokundurduk. Yani Q M'ye dokundurduk. Sonra biz bunları ayırdık bakın gençler. Ayırdık. Peki bunun da yarıçapı R oldu. Bu da R oldu. Ayırdıktan sonra burası Q iki üssü K oldu. Burası da Q üssü M oldu. Şimdi diyor ki M küresinin son yükü eksi Q imiş bakın. Buraya biz eksi Q yazdık. Peki buradaki önemli olan nedir bakın gençler? Yarı çapları aynı, yani bunlar özdeşse ve ayrıldığında M'nin yükü eksi Q ise K'nın da yükü kesinlikle nedir? Eksi Q'dur. Peki Q üssü K ile Q M dokundurulduğunda toplam yük ne olmalıdır? Eksi iki Q olmalıdır ki eksi Q eksi Q ne yapsın? Bunlar paylaşsın. Demek ki buradaki toplam yük ne olacak? Eksi iki Q olacak. Peki burada başlangıçta M'nin yükü nedir? Artı iki Q'dur. Peki bu artı iki Q'nun eksi iki Q olabilmesi için buradan çıkan Q üssü K'nın ne olması lazım bakın gençler? Eksi dört Q olması lazım bakın. Demek ki eksi dört Q ile artı iki Q'nun toplamı eksi iki Q'dur. Demek ki buradan çıkan bizim Q üssü K'mız nedir bakın gençler? Eksi dört Q'dur. Peki bunun yarıçapı ne? R. E bunun yarıçapı da R. E o zaman bu eksi dört Q ise burada Q üssü L dokundurup ayırdıktan sonra L'nin yükünün de ne olması lazım? Eksi dört Q olması lazım. E bir geriye ben gidersem demek ki burada K ile L'yi dokundurduğum zaman toplam yükün ne olması lazım? Eksi sekiz Q olması lazım ki ayırdıktan sonra bunların yükü eksi dört Q olsun. Peki buradan bizim bildiğimiz K'nın yükü eksi Q ise bu durumda L'nin yüküne ne kalıyor bakın gençler? Eksi yedi Q kalıyor. Demek ki bizim L'nin yükü ne olmalıymış? Eksi yedi Q olmalı imiş. Demek ki gençler bakın bu soruyu çözerken hiç acele etmeyeceğiz bakın gençler. Acele etmeden sırasıyla bakın teker teker bunların işlemlerini yapacağız. Ve bu işlemleri yaparken de mümkün olduğunca gençler en sondan başlayın bakın. Ve küreler eğer ki özdeşse o zaman bizim işimiz kolay. Çok fazla zorluğumuz yok. Bakın buradaki yeşiller K küresi, turuncular da nedir? M küresidir.
Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Bakın özdeş K L M küreleri pozitif yüklüdür. Bakın özdeş K L M küreleri pozitif yüklü. O zaman hemen bunların yarı çaplarına biz R diyelim. İşimiz kolaylaşsın bakın. O merkezi R yarıçaplı özdeş kürelerimiz var. X anahtarı kapatıldığında, bakın burada diyor ki X anahtarı, X anahtarı kapatıldığında yük geçişi L küresinden K küresine doğru akmaktadır. Bakın X anahtarı kapatıldığında yük geçişi L'den K'ya doğru akmaktadır. Peki biz şurada L küresini çizelim gençler. Yarıçapı R. Peki biz buradaki X anahtarını kapattığımız zaman buradaki yük geçişi kimden kime olmaktadır? L küresinden K'ya doğru. Demek ki L'den K'ya doğru bir elektron geçişi var. Bakın L'den K'ya doğru bir elektron geçişi var. Peki L'den K'ya doğru bir elektron geçişi varsa demek ki Q K'nın yükü Q L'den nedir? Büyüktür. Bak L'den K'ya doğru bir elektron geçişi varsa. Şimdi devam edelim bir soruya. Demiş ki X anahtarı kapatıldığında bir süre sonra Y anahtarı kapatıldığında da yük geçişi olmamaktadır. Buna göre kürelerin başlangıçtaki yük miktarları Q K, Q L, Q M arasındaki bağıntı nedir? Bakın şurayı unutmayalım gençler. Başlangıçta bunlar nasıl yüklüymüş? Pozitif yüklü. Bakın artı yüklü. Peki artı yüklü L küresi düşünün. Artı yüklü K küresi düşünün. L'yi K'ya dokundurduğumuz zaman L'den K'ya elektron geçiyorsa, bakın L'den K'ya elektron geçiyorsa demek ki bizim K küresi ne yapıyor gençler? Elektron çekiyor. Peki K küresinin elektron çekmesi ne demek? Demek ki K'nın yükü L'den büyük demek bak. K küresi elektron çekiyorsa demek ki K'nın yükü L'den nedir? Büyüktür. Peki K'nın yükü L'den büyük. L elektronlarını K'ya verdi. O zaman L'nin yükü azaldı mı? Azaldı. L'nin yükü azaldı. Demiş ki X anahtarı kapatıldıktan bir süre sonra Y anahtarı kapatılıyor. Demek ki şunu şuraya yazalım gençler. K'nın yükü büyüktür L'nin yükü. Bunu bulduk. Peki X anahtarı kapatıldıktan bir süre sonra şuradaki Y anahtarı da kapatılıyor. Peki Y'nin ucunda hangi küre var bakın gençler? R yarıçaplı M küresi var. Peki K'nın yükü düşmüşken, bakın yükü azaldı. Yükü azalmışken biz anahtarı, bakın anahtarı kapat, Y anahtarını kapattığımız zaman K ile M arasında yük alışverişi olmasını bekliyoruz ama olmuyor.
E demek ki buradan ne sonuç çıkıyor? Demek ki ikinci azalan K'nın yük miktarı buradaki M'nin yük miktarına eşit ki yük alışverişi olmuyor bakın gençler. Değil mi? Bu durumda bunu, bunu diyebiliriz. Peki bize diyor ki başlangıçtaki yükleri diyor bakın. E bizim başlangıçtaki en büyük yük kimdir? K'dır. Niye? K elektron aldığında yükü ne yapıyor? Azalıyor. E peki K'nın yükü azalıp da azalan K'nın yükü M'ye eşit oluyorsa o zaman K'nın yükü M'den büyük. O zaman en küçük yük de kime sahip olacaktır bu durumda? L'ye sahip olacaktır. O halde Q K büyük, Q M büyük, Q L'dir. Doğru cevap C seçeneği olur. Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Bakın yukarıdaki verilen yargılardan hangisi doğrudur diye sorulmuş bakın. Birinci yargıda ebonitten yapılmış bir küre yün kumaşa sürtülürse yüklenir ve yük kürenin yüzeyinde homojen bir şekilde dağılır demiş bakın gençler. Şimdi bu dediğini yapalım. Bakın şurada bizim bir yün kumaşımız var bakın. Şöyle yün kumaş var. Bakın burası yün kumaşımız olsun. Bakın burası yün kumaş. Ebonitten yapılmış küre diyor. Bakın bu da ebonitten yapılmış bir küre. Bakın ebonit. Ebonit ne demektir? Plastik demektir. Plastik nedir? Elektron alma eğilimindedir. Demek ki biz bunu buna sürttüğümüz zaman ikisi de yalıtkan olduğu için yünden ebonite ne geçecektir? Elektron geçecektir. Değil mi? Peki elektronlarını kaybeden yün artıyla yüklenecek. Elektron kazanan ebonit ise eksiyle yüklenecek. Yalnız dikkat ederseniz ebonit nedir? Yalıtkan. E yalıtkan cisimdeki yükler homojen dağılmaz ki. Demek ki bizim buradaki yünden geçen elektronlar nerede kalır gençler? Buradaki ebonitin yüne sürtünen kısmında kalır. Bakın dikkat edin. Peki yün ne yapmıştı? Elektron vermişti. E bizim yünün bu tarafını sürtmedik mi biz? E o zaman yündeki artılar da nerede olacak? Ebonite sürtünen kısımda. Demek ki bizim ebonitimiz atıyorum kafadan bakın eksi üç Q olursa yünümüz ise artı üç Q olacaktır. Ha şuraları sorarsanız hocam buralarda ne var derseniz buralar nötr bakın gençler. Bakın şuraları sorarsanız buralar ne var? Buralar yine nötrdür. Ama ebonitin neresi yüklenir? Yüne değdiği kısmı yüklenir. O halde bizim birinci öncülümüz homojen dağılır kısmı ne olur? Yanlış olur.
Peki ikiye bakalım. Nötr iletken küreye eksi yüklü bir cisim dokundurulursa küre eksiyle yüklenir ve tüm yük kürenin yüzeyine homojen olarak dağılır. Peki bu dediğini yapalım bakın. Nötr iletken bir küremiz varmış bakın. Bizim nötr iletken bir küre var. Tamam, bunu aldık. Peki nötr iletken bir küreye, nötr bir küreye yüklü bir cisim dokundurulursa, peki bu da bizim yüklü bir cismimiz bakın. Şurada yüklü bir cisim var. Peki biz bu yüklü cismi buna dokundurduğumuz zaman bu nötr cisim yüklenir küreye. Peki dokundurduğumuz yük neymiş bakın gençler burada? Eksi yüklüymüş. Şöyle. Peki burasının yarıçaplarını ben eşit kabul etsem gençler. Bakın burada eksi sekiz Q'luk bir yükümüz olsa bu da nedir? Nötrdü. Peki ben bunu buna dokundurduğum zaman buradaki kürenin yükü ne olur? Eksi dört Q olur. Peki bunun yükü ne olur? Eksi dört Q olur. Ama bir, iki, üç, dört eksiler homojen bir şekilde burada yüzeyde olur. Bak burada da eksiler homojen bir şekilde yüzeyde olur. O halde ikinci öncül doğru. Üçüncüsüne bakıyoruz. İki iletken cisim. Bakın iki iletken cisim. Burada diyor ki iki iletken cisim birbirine sürtünürse cisimler eşit ve zıt yükle yüklenir. Bakın dikkat edin, iki iletken cismin birbirine sürtünmesinde yükleme olmaz gençler. Bakın iki iletken cismin birbirine sürtünmesinde yükleme olmaz. Yüklemenin olabilmesi için cisimlerin ne olması lazım? Yalıtkan olması lazım. Demek ki iki iletken cismi ben aldım. Bakın iki iletken cismi aldım. E birbirlerine sürttüm. E burada yük geçişi olmaz ki gençler. E yük geçişi olmadığı için de yüklenme olmaz. O halde doğru cevap A seçeneği yalnız iki olur. Şimdi gelelim bir diğer sorumuzda. Bakın burada negatif yüklü bir küre topraklanmış iletken bir cisme şekildeki gibi yaklaştırılmaktadır. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangisi doğrudur diye sorulmuş bakın gençler. Şimdi birincisinde demiş ki L ucu eksi ile yüklenir demiş. Hayır, çünkü burada bizim neyimiz var bakın gençler? Nötr bir iletken cismimiz var bakın burada. Peki nötr iletken cisminde artı eksi artı eksi böyle bakın. Burada da artı eksiler var. Peki ben buradaki eksi yüklü cismi K ucundan yaklaştırdığım zaman ne olacak bakın gençler? Şuradaki eksiler ne yapacak? Toprağa geçecek. Demek ki K'nın uç kısmındaki eksiler toprağa geçecek. Peki biz bunu yeniden çizecek olursam bakın burada K'mız var. Bunun yanında da L'miz var bakın. Peki e biz buradan toprakladık.
E buradaki elektronlar, şuradaki elektronlar toprağa gitti bakın. Ama buradaki elektronlar ve protonlar olduğu gibi ne yapıyor? Duruyor. E buralara bakarsanız hepsi nötr olur. Sadece ve sadece bakın şuradaki kısım, bakın şuradaki kısım ne olur? Artı ile yüklenir. Demek ki L ucu eksiyle yüklenir. Yanlış bakın gençler. Şimdi bir diğeri demiş ki burada cisimden toprağa eksi yük geçişi olur. Doğru. K cisminden toprağa eksi yük geçişi olur. Bu doğru gençler. Üçüncüsü cisim cismin K ucu artı L ucu ise nötr kalır. Doğru bakın gençler. Cismin buradaki L ucu nedir? Nötrdür. Niye? Çünkü bu L ucundan toprağa ya da topraktan bu L ucuna herhangi bir yük geçişi olmuyor bakın gençler. Üçüncü öncülümüz doğru. O halde doğru cevap E seçeneği olur. Şimdi gelelim gençler son sorumuza. Bakın burada şekilde, şekillerde topraklanmış iletken cisimlere artı yüklü küreler yaklaştırılmaktadır. Buna göre K L M N uçlarının son durumlarının yük işaretleri nasıl olur diye sorulmuş bakın gençler. Şimdi buna artı yük yaklaştırılırsa bakın biraz önce anlattığımız gibi K'nın ucundaki bakın artılar var ya, bak buradaki artı. Peki burada ne var? Artı eksi nötrler var bakın. Buralar nötr. Artı eksi nötr. Bu artı topraktan ne çekecektir? Elektron çekecektir. Ama nereye? Kendine yakın kısmına. E kendine yakın kısmına çektiğine göre bizim K'nın bu ucu ne olacak bakın gençler? Eksiyle yüklenecek bakın. Burası K'dır. Peki bunun yanında ne var? L var bakın. İşte bizim eksiyle yüklenen kısım burası olacak. Ama buralar yine artı eksi artı eksi ne olacak bakın? Nötr olacak. Demek ki K'nın ucu eksi olacak. K'nın diğer ucu yani L ucu ise nötr olacak. Peki buna baktığımız zaman şurada bizim neyimiz var? M'miz var. Bakın bunun yanında ise bizim N var. Peki buraya biz neyi yaklaştırmışız? Artı yüklü bir cismi yaklaştırmışız. Buradan topraklanmış bakın gençler. Peki artı yüklü bir cismi biz buradan yaklaştırdığımız zaman olay ne oluyor bakın gençler. Başlangıçta bunlar nedir? Nötr bakın. Şöyle artı ve eksi yük miktarları eşit. Peki artıyı yaklaştırdığımız zaman N'nin içindeki elektronları buradaki artı yüklü cisim çekmeye başlıyor bakın gençler. Demek ki buradan buraya elektron geçişi oluyor.
Bakın bu elektron buraya geliyor. Bu buraya geliyor. Bu buraya, bu buraya. Demek ki bak bu elektron buraya geldi. E buradaki elektron buraya geldi. Buradaki elektron buraya geldi. Bakın bu buraya geldi. Bu da iyice buraya yaklaştı. Demek ki bu ucu eksi oldu. E bu ucu eksi olursa şurada elektron kalmadı. Elektron kalmadığına göre N ucu ne oldu? Artı yükle yüklendi. Peki o zaman bize diyor ki M ucu neyle yüklendi? Bakın gençler, eksi yükle yüklendi. Demek ki M ucu eksi, N ucu ise ha burada N ucu artı oldu. Ama dikkat edin, buradaki artılar bu sefer ne yaptı bakın gençler? Topraktan elektronlar çekti. Topraktan gelen elektronlar ne yaptı? Buradaki bu sefer N'yi nötrledi bakın gençler. Bizim N'miz ne oldu? Nötr ile yüklenmiş oldu. O halde doğru cevabımız E seçeneği olur. Evet gençler, bu testimizde biz fotokopi makinesinde statik elektriklenmenin nasıl olduğundan bahsettik. Bakın televizyonların ya da bilgisayar ekranlarının etrafındaki toz parçalarını statik elektriklenmeden dolayı çektiğinden bahsettik. Yine artı yüklerin hareket etmeyip hareketli olanların eksi yükler olduğundan bahsettik. Yine topraklanma hadisesinde yüklü cisimlerin topraklanmasında yine topraktan gelen elektronlar vasıtasıyla cismin eksi yükle yüklendiğini ya da fazlalık yükünü boşaltıp nötrlenme hadisesinden bahsetmiş olduk. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Ders izleyin, bizimle kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.